Merhaba sevgili izleyiciler. Merve Karakaya ile Vizyon'a hoş geldiniz. Bugün de çok kıymetli bir konuğum var. Kendisi avukat Perihan İlke Demir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Avukat İlke Balıkesir'de doğdu.
Hı hı.
İzmir'de serbest avukatlık yapıyor.
Hı hı.
18 yıldır bu mesleği yapıyorum. 18 yıllık kilometre taşlarına baktığımda çok fazla seminerlere katılmışlığım. Aynı zamanda 4 dönem Polis Meslek Yüksekokulu'nda
Hı hı. Öyle mi? Harika.
onlarca, yüzlerce polis
Mezun ettiniz.
öğrencilerimin olduğu, evet mezun ettiğim öğrencilerimin olduğu. Orada hukuk derslerine girdiğim bir geçmişim var.
Ne güzel. Hı hı.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Peki hangi hukuk alanlarında hizmet veriyorsunuz?
Hukuk büromda daha çok gayrimenkul hukuku, miras hukuku, ceza hukuku, aile hukuku ve özellikle ticaret hukuku konusunda çok fazla hizmetim var.
Hı hı. Hı hı.
Ama İzmir'in konumu gereğince de evet, deniz hukuku şu anda tekrar büromuzda evet işlemeye başladığımız davalarımızdan.
İtibariyle. Revaçta mı? Harika. Peki sizin favoriniz hangisi? Öyle sorayım.
Ticaret hukuku.
<laughs> Öyle mi?
Ticaret hukuku, evet.
<laughs> Harika. Peki sizin kendi hukuki felsefenizi öğrenebilir miyiz?
Benim hukuki felsefem hep şöyle oldu. Bu 18 yıla şunu sığdırdım.
Hı hı.
İnanmadığım hiçbir davaya girmedim.
Değil mi?
Şöyle ki karşı taraf herkes, bize gelen herkes haklı olarak geliyor tabii ki ama bizim kafamızda hukuka oturtmadığım,
Mutlaka. Hı hı.
kazanacağım ya da bu işten başarılı çıkacağım diyebileceğim hiçbir davayı almadım.
Hı hı. Ne güzel.
Tüm davalarım inandığım ve oturtturduğum davalar üzerine gitti.
Hı hı.
Mesela geçen gün bir dava geldi. Tapu iptal tescil davası. Meslektaşlarım bilir, bizim hukuk sektöründe çok fazla olan bir dava.
Hı hı.
Çok da basit gözüken bir dava ama benim bunu dilekçeye dökmem, hukuka uydurmam tam 3 haftamı aldı. Ben günün sonunda müvekkillerime başardık demeyi çok seviyorum.
Hı hı.
O yüzden de inandığım her davanın arkasındayım.
Ne güzel, harika. Çok güzel şeyler söylediniz. Peki sizin için zorlayıcı davalar oluyordur mutlaka.
Oluyor.
Bunlar ne tür davalar?
Benim için en zorlayıcı davalar çocuk velayeti davaları.
Değil mi?
Çünkü bizi çok duygusal olarak anneden kopartıp babaya vermek, aynı şekilde babadan alıp anneye vermek, o süreç, o çocuğun ayrımı yaşadığı süreç bizi duygusal olarak her etkileyen, evet gerçekten çok etkileyen olaylar.
Hı hı. Hı hı. Çok travmatik değil mi? Ne yazık ki çok haklısınız. Peki toplumda en sık karşılaşılan davalar ya da suçlar?
Toplumda en çok şu anda herkesin bildiği gibi boşanma davaları revaçta.
Hı hı.
Davalarımızın %60'ını kapsıyor neredeyse boşanma davaları.
Hı hı.
Onun dışında kira gündemde.
Evet.
İlk üç dediğimizde boşanma, kira ve son zamanlarda bu iletişim, teknoloji artık arttıkça da bilişim suçları maalesef, evet, suçları evet çok fazla artık gündeme geliyor.
Hı hı. Bilişim değil mi? Sosyal medyada, evet. Bizler de yaşıyoruz ne yazık ki haddi aşan mesajlar, evet.
Mesajlar, gönderiler, izinsiz resim paylaşmalar maalesef, evet.
Ne yazık ki. Hı hı. Keşke herkes biraz saygı çerçevesinde. Her şeye açığız tabii ki ama saygı çerçevesinde. Hı hı.
Kesinlikle öyle ve bunu bilişime taşıyıp, sosyal medyaya taşıyıp insanları kötü olarak duyurmak maalesef ki çok bize yakışan hareketler değil.
Evet, çok haklısınız. Bu tür sorunlara karşı insanlara ne öneriniz olur?
Kesinlikle bir avukatla çalışmaları. İşin başında avukatla çalışmaları, işin sonunda değil.
Hı hı.
Çünkü bize gelen vatandaşlar hep şöyle geliyor. Avukat hanım yardım, tamam yardım ama bakıyoruz ki dosya zaten şekil almış, yol almış yarısında.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki bir işe başlamadan önce biz yardım etsek maddi ve manevi açıdan birçok şeyden kurtaracağız.
Değil mi? Psikolojik olarak da tabii ki.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle izleyeceği yolu baştan belirlemek insanlar için birçok şeyden onları engelleyecektir, alıkoyacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Soyutlayacak. Çok haklısınız. Peki ben kendim inisiyatiften size küçük bir soru yöneltmek isterim uygunsa.
Tabii ki.
Bayan için zor bir meslek mi avukatlık? Gençlere buradan. <laughs>
<laughs> Avukatlık bayan için evet zor bir meslek. Şöyle ki
Hı hı.
yaptığımız işe bağlı aslında.
Hı hı. Aldığınız davalara oranla.
Evet, aldığımız davalara bağlı. Ben boşanma davalarında çok bayan için zor diyemiyorum. Çünkü birebir yaşıyorum o davayı.
Hı hı. Değil mi?
Boşanma davalarında çok şey olabiliyoruz, cabbar olabiliyoruz ama bir icra hukukunda mesela bir hacize gittiğimizde evet bayan olmanın çok büyük sıkıntısını yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani minyon olmanın, bayan olmanın, güler yüzlü olmanın çok fazla sıkıntısını yaşıyorum özellikle haciz mahallinde.
Hı hı. Hı hı.
Ama onun dışındaki davalarda tabii ki de her şeyde olduğu gibi bayan olmak maalesef ki bizi bu toplumda her zaman için 1-0.
Hı. Hı hı. Bazen de suistimal ediliyor değil mi?
Evet, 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 evet.
İyi niyet olayı.
Hele ki güler yüzlü, sizin gibi güzel bir bayan olduğu zaman mesela.
<laughs> Siz çok güzelsiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkürler Perihan Hanım.
Ben çok teşekkür ederim.
Ne yazık ki vaktimizin sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize bir mesajınız olur mu?
Son olarak izleyicilerimize şöyle bir mesajda bulunabilirim. Lütfen herhangi bir hukuki konuda danışmanlık almadan yola çıkmayın. Çünkü danışmanlık aldıktan sonraki hukuki süreç sizin için çok daha kolay, çok daha az yorucu ve çok daha ekonomik açıdan daha kısıtlı bir bütçeyle olacağına inanıyorum.
Hı hı. Harikasınız. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.